Bismillahirrahmanirrahim. Ve la tezerunne vedden ve la suva'an ve la ya'usa ve ya'uka ve nesra ve kad adallu kesira. Kur'an-ı Kerim Nuh suresinde beş isimden zikrediyor. Ved, Ved, Suva', Suva', Yağus, Yağus, Ya'uk, Ya'uk, Nasr, Nasr. Kardeşler, Şit aleyhisselam zamanında beş tane salih insan var. Biz salih insan kelimesinden bugünkü Türkçe'de evliya adam diyoruz. Yani evliya insan. Bu insanları toplum beğeniyor. Kendileri ibadet etmiyorsa bile eh Müslüman böyle olur diyorlar. Ta Şit aleyhisselam zamanında. Bunlar günün birinde ecelleri gelip ölüyor. Şeytan bunları beğenenlere, bunların hayranlarına, hani evliya diye bunların peşinden gidenlere diyor ki, bunların iyi adam olduklarına peygamber de şahitti. Bunlar değerli insanlar. Şimdi bunlar Allah'ın dostları. Siz bunlara bakıp namaz kılıyordunuz, ibadet ediyordunuz ya. E bu adamlar unutulur giderse siz ne yapacaksınız? Hatıra olarak mağaralara bunların resimlerini çizin diye vesvese vermiş şeytan. Bunlar da hakikaten yani böyle salih adamların unutulup gitmesin diye, o zaman herhalde heykel dikme gelişmemiş henüz, mağaralara resimlerini yapmışlar. üç yüz dört yüz sene sonra çizenler ölmüş gitmiş, neden çizildiği de unutulmuş. Yeni gelen nesle şeytan bu sefer demiş ki, bu adamlar niye bu resimleri buralara çizildi? Bunlar kendilerine ibadet edilen saygın putlardı. Bunları siz helak ettiniz. Siz saygısız, geçmişinize saygısız bir nesil oldunuz. Kıymetini bilin bunların. Şimdi dededen babadan duyuyorlar ya, zamanında Yauk diye bir evliya zat varmış. Nesir diye bir zat varmış. Ved diye, Yesu diye bir zat varmış. Duyuyorlar ya şimdi. E hakikaten bu mağarada da bunların resimleri var. Gittiler bu sefer Allah'ı bırakıp bu beş tane resmin önünde tapınmaya başladılar. Başlarken nasıl başladı? Çok iyi niyetle. Temiz duygularla başladı. üç yüz sene sonra şeytan tevhidin en bağlı beş Müslümanını şirkin başı haline getirdi. Çok sapıtma nedeni oldu diyor Allahu Teala Kur'an'ında. La tezerunne alihetekum ve la tezerunne vedden ve la suva'an ve la ya'usa ve ya'uka ve nesra ve kad adallu kesira.
Biz Allahu Teala'nın şeriatına aykırı olduktan sonra, bir tür sapma olduktan sonra küçük büyük ayrımı yapamayız. Bunun için her bid'at dalalettir. Bid'at sapıklıktır. Çünkü her bid'at ya bir sünnetin ya bir farzın yerine oturur. Allah'ın şeriatından sapma olduktan sonra bir derecesiyle yüz seksen derecesi aynı noktaya gider. Çünkü her açı sıfıra en yakın noktadan sıfır virgül sıfır sıfır birden başlar. Kardeşler, müttaki olmanın en büyük şartı Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme teslim olmaktır. Onun izinden giden, onun sünnetine uyanlar takva ölçüsüyle yaşamış olurlar. Onun dışında her bid'at dalalettir.
Dalalettir.
Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Velhamdülillahi Rabbil alemin.